Ali Suat. Ali Suat.
Başkanımız havaalanından geliyor. Yetişemedi.
Yetişemedi herhalde.
Yolda görmek
Mikrofon hiç olursa. Hayırlı olsun.
Allah mübarek etsin.
Efendim siz bir haber vermiştiniz gördüğünüz gibi.
Evet, aynen değişti.
Yanında başkanım.
Hemen bıyığı bırakmış.
Evet. Hayırlı olsun efendim.
Hepimiz de bırakın. Ben sizi 97'den beri partideydim efendim.
Şöyle Mehdi Efendi.
Önce bir resim verirseniz tek diye efendim. Evet efendim. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet abi buyur. Oya Hanım. Ebu Bekir Bey. Sen de şöyle İbrahim Bey benimle var. Buyurun siz. Oya Hanım siz şöyle buyurun. Tabii sen ilk emri bıyık bırak dedi. Adam bıyık bırakmış şimdi onu söylüyor efendim diyor. Buyurun. Buyurun efendim.
Bu hafta gerçekten muhteşem bir Diyarbakır seyahati oldu. Ve inşallah başkanımız da bu seyahatin bereketi oldu. İnanıyorum ki bunun gerisi de çok daha farklı bir şekilde gelecektir. Rabbim yar yardımcımız olsun. Gerek milletvekillerimiz, gerekse belediye başkanlarımız hep birlikte Diyarbakır'ı aslına rücu ettireceğiz.
İnşallah.
Değil mi? Hayırlı olsun.
Buyurun efendim.
Sayın Valimizi ilk olarak Diyarbakır'a hizmet eden birine atadığınız için sonsuz teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'a emanet.
Efendim ikinci katılım Elazığ'dan Yazıkonak Belediye Başkanımız Hatip Çadırcı Bey'i buraya davet ediyorum. Eşlik etmek üzere de il başkanımızı ve milletvekili arkadaşlarımızı da davet ediyorum. Önce bir dakika duralım. Belediye başkanımızı şöyle bir alalım.